Plat'a kadar çıktık bakayım. Elmasa doğru zorluyoruz bakalım. Selamünaleyküm.
Hepsinin rağmen.
Artık bir elmas zamanı geldi. Elmas araç. Beyler ne yapıyoruz şimdi?
Arkadaşlar ya.
Hadi bakalım.
Agacım A'ya giriyoruz, çıkıyoruz. Tak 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 tak.
Helal helal beyler.
Buraya mı?
Bir düşman kaldı.
Hayatım yalan benim.
Ananı korktum ama.
Arkadaşlar yayındayım da bir arkadaş bana İngilizce bir yazı yazmış ama ben anlamadığım için size sordum.
Ne yazmış? Ne yazmış?
Hello, sorry for boarding white of the finish.
Aga ananı sikeyim demiş.
Harbiden böyle bir şey yok ama.
<laughs>
Aldım aldım aldım. Go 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 go.
Gözlerini kapat. Ne görecek?
Ben yanında
solda ya.
Bir düşman kaldı.
Parçala oğlum, o da orada. Vur oğlum.
80 80 80.
Oğlum. Gol.
B'de düşman kaldı.
Sky.
İşte bu.
Helal beyler.
Beyler bu ekip yine 5'li girmemiz yok mu?
Yok kanka.
Tamam.
Vay amına.
Reyna lurk içeride.
Burada burada burada.
Vur be dostum.
Bir düşman kaldı.
İçeride içeride içeride. Helal.
Helal lan size. Skin neymiş kanka? Hileli skin amına koyayım.
At bakayım onu, at bakayım onu bana.
Kanka skinim yok la, baksana bıçağım da yok kanka la. Anladım.
Öyle hayatın amına
Ha, infosu belli, arkasından dolaş lurk at.
Sus.
Kurdun var, kurdun, kurt at. Solda solda amına koyayım, adam site'da bombayı çözüyor. Lan çözüyor çözüyor.
Çözüyor.
Ya bir susun oğlum la.
Aldım.
Bıç. Hasan go.
Sky oyna Sky oyna Sky oyna, koş koş koş.
Kaybı gibi gibi atacağım atacağım.
Bıçak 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 bıçak.
Vallahi bastım, vallahi bastım.
Bıçak.
Hadi çek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkanda.
Spike B'de düştü.
Amına koydum jetine bak hele.
Nice.
Sen bu eli al.
Kaçtı lan.
Yara yedi. Bıç bıç bıç.
Bir düşman kaldı.
O da orada kanka. Bıçak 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 bıçak.
Bir düşman kaldı.
Kanka bir canı var, bir canı var, bir canı var. Helal oğlum, bastır oğlum.
Eyvallah kanka.
Titriyecekler. Biri gitti. Bir düşman
Saldır birim, saldır birim, saldır. Kes kes kes. Kes kes.
Ananı. Hadi lan helal.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Eyvallah.
Şok ver.
Var la bir tane daha var backside.
Yeter yeter tamam. Dağıtmam.
Kanka. Side side kanka side. Ya amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa,
Bir düşman kaldı.
Ananı sarsıyorum burayı. Ananı sikeyim. Kanka. Kanka.
Dikkat.
Oğlum geç.
Merhabalar.
Beraber oynayın, gösterme oğlum. Tek başına oynayın. Helal.
Helal. Helal lan.
Çok iyi.
Ucuzcu.
Helal.
Çok iyi.
Spike B'de düştü.
30.
Bir düşman kaldı.
Vallahi atmış.
Ayakta kalan son oyuncu.
City kanka.
Tek tabanca.
Ya senin ananın avradını.
Sakinim, sakinim ama ananızı avradınızı
Onu al.
Kimleri sikiyorlar hızlı oynayın.
Spike A'da
Aha Neon sikti.
Bir düşman
Ya. Al al silahları toplayın, topla topla topla.
Bunlar bize komutanım.
Siz dönün dönün. Ben A, B kalacağım. Dön dön dön. Belki bir açılır.
Hepsi orada, hepsi orada. Gel.
Bir düşman
Hepsi orada.
Helal.
Sen de benim.
İndi.
Amına.
Helal.
Spike yerleştirildi.
Main'de biri.
Bir düşman kaldı. Bay bay.
O main'de kal.
Şurada.
Otur otur oturun kanka.
Sikeceğim onu, bekle bekle bekle.
B giriyor.
B girecek ya.
Ya oğlum nasıl ölmüyor lan?
Gel.
Beni tahmin edemez.
Çok low
Bak beni tahmin etmesi %1.
Spike yerleştirildi.
Jet bayağı low.
Ne var elinde, o mı?
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
O da orada.
Kanka, En kötü zırhı vardır.
Helal.
Helal.
Girme dur.
Yeşil var.
Bombayı dön amına koyayım. Gel.
Ya hacı şunu niye vuramıyorsun ya?
Döndür döndür.
Shift oyna shift. Shift'e dön. Benim smoke attı. Ve bu adam izliyor kanka, ben size garantisini veririm ya.
Ananla mı?
Oğlum harbiden bunda bir şey var ha.
Var oğlum ben size... Bak bu adam niye long'tan buraya bakıyor?
Spike B'de düştü.
Kanka reportla ya.
Bu adamda harbiden bir şey var. Helal. Helal.
Ayakta kalan son Spike B'de düştü.
Bu niye B'de bekliyor hala? Amına koyayım bunlar izliyor ya. Bak sana bakarak çıkıyor ya.
Sağındaki.
Bak kanka piklere bak anasını.
Oğlum bak anasını sikerim böyle işi.
Bir düşman kaldı.
Otur otur.
Hamam olabilir kanka.
Bak.
Helal.
Hadi.
Jet'in vuruşu gördün mü smoke içinden tek kafa. Tek tek bir mermi. İzliyor kanka. Baksana Jet bir tane vurdu işaretledi de.
Ananı sikim bunun buradan.
Kanka harbi çok değişikler.
Baba Jet bir tane vurdu smoke'tan işaretliyorum.
çocuğu ya
Değiştiriliyor.
B B B B B.
Ses var B B.
144 Viper kanka.
Yardım. Hadi.
Var.
Dolduruyorum.
A döndü kanka.
Kanka bir TP sesi geldi ama.
Bir düşman kaldı.
O da şurada şurada.
Lan bir tık hızlı.
Ultim hazır.
Helal çöz çöz çöz.
Otur. Ben
Çözemedim kanka, haberin olsun.
Ama sen neyse yapacak bir şey yok.
Ayakta kalan son.
Elinize sağlık beyler.
Aman Allah'ım.